Gayrimenkul fiyatlarıyla ilgili bundan sonra sosyal medyada ilan verenler takip altında. Hazine ve Maliye Bakanlığı sosyal medyada dairesini satışa veren vatandaş, kurumlar, şirketler, nedir fiyat mesela sosyal medyada, internet portallarında, sahibinden, Zingat'tan veya diğer Emlakjet'ten, e, emlak portallarında, Instagram'da veya Facebook'ta veya farklı bir sosyal medyada dairenizi ilan verdiniz. Dediniz ki işte üç oda bir salon, deniz manzaralı köşe, ara kat, karanlık yok, özellikle tadilat yapılmış, asansörlü, otoparklı vesaire vesaire. Fiyat üç milyon dediniz ve çıktı satışa. Sonra müşteri buldunuz ve belediye rayiç değerinden gittiniz tapuda satış yaptınız üç yüz bin liraya. Maliye diyecek ki ya kardeşim siz bu ilanı üç milyona vermiştiniz, koymuştunuz, biz sosyal medyada bunu gördük. Sen nasıl tapuda üç milyon gösteriyorsun? Gel bakalım buraya iki milyon yedi yüz bin liranın da tapu harçlarını bir de senin kulağından şöyle bükeyim, biraz da bir ceza yazayım, bunu ödeyeceksin diyecek bundan sonra, aklınızda olsun. Dün bazı müteahhitler bizim Ra Grup gayrimenkul şirketimizi bazı müteahhitler aradılar. Çünkü müteahhitlerin çoğu gerçek rakamı göstermez. Daire dört milyonsa üç yüz beş yüz gösteriyor. Dediler ki efendim şirketinizin sitenizden bizim ilanlarımızı düşer misiniz? Ve dün birçok müteahhit ilanların düşürülmesini talep etti. Çünkü bu yasa çıkınca gerçek değerleri göstermek zorunda kalacaklar. Bunun da kalmıyor. K D V ve gelir vergisi ödeyecekler. Sadece tapu harçlarıyla bitmiyor. Burada müteahhitler çünkü işçilikten dolayı çok para, fazla para toplayamadığı için sıkıntı var. Şimdi Türkiye Gazetesi bunu manşetine taşımış. Ev arsa fırsatçılarına karşı yeni tedbir. İnternet ilanına vergi takibi. İnternet ilanına vergi takibi. Satılık yazlık, satılık konut, satılık dükkan, satılık tarla. Yani burada çıkan rakamlara takip geliyor. Siteler satılık ve kiralık ilanlarını aylık olarak maliyeye bildirecek. Rayiç bedelini düşük gösterdiği konutu fahiş fiyattan satarak az vergi ödeme dönemi de bitecek. Yani ilanda iki milyon ama tapuda beş yüz bin. Bu dönem kalkacak. Son dönemde gayrimenkul fiyatları uçtu. Talep çok, arz yok bahanesiyle rakamlar sürekli şişiriliyor. Devlet internet ilanlarındaki keyfi artışların vatandaşı mağdur etmemesi için ek tedbirler alıyor. Şimdi düzeltelim bunu. Türkiye Gazetesi sanki Türkiye'de enflasyon stabil, sanki inşaat maliyetleri artmıyor, her şey ucuz, yerinde sayıyor, arz yok, talep çok olduğundan dolayı artıyor demiş. Yani orada bir hadsizlik yapmış. Fiyatlar uçup gittiği için, inşaat maliyetleri yükseldiği için, konut üretmenin maliyeti yükseldiği için fiyatlar artıyor dememiş. Gerçeği saklamış. Neymiş? Arz yok, talep çok. Onun için artıyormuş efendim. Devlet internet ilanlarındaki keyfi artışların vatandaşı mağdur etmemesi için ek tedbirler alıyor. Denetimler sıklaşacak. Ayrıca internetten satış ve kiralama ilanlarının Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirilmesi şartı getirildi. Böylece fırsatçılık yapanlar tek tek tespit edilecek. Şimdi tespit edilecek de şimdi emlak firmasını arıyor. Gelir İdaresi arıyor. Diyor ki efendim sizin Sitenizde yirmi dört ilan fiyat değiştirmiş. Bunu değiştiremezsiniz diyor. Artıramazsınız diyor. Ve size ise efendim ihtar ediyorum diyor. Ceza yazarız diyor. Şimdi ben de buradan diyorum ki Gelir İdaresi Başkanlığı'na. Sizin muhatabınız emlakçılar değil. Sizin muhatabınız gerçekten mülk sahipleri. Mülk sahiplerine bunu söyleyeceksiniz. Emlak firmalarından, emlak sitelerinden siz bu ilanların sahiplerini bize isim ve telefonlarını verin, biz onları ihtar edelim diyeceksiniz. Emlak firmasını ihtar ediyorsunuz da emlakçı, emlak müşaviri bunlar artırmıyor ki. Artıranlar mülk sahipleri. Mülk sahipleri artırıyor. Emlakçılar artırmıyor. Emlakçılara ihtar vermeniz netice vermez. Ama mülk sahiplerine ihtar verirseniz mülk sahipleri de ona göre fiyatını ona göre belirler efendim. Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirimler aylık periyotlar halinde yapılacak. İlanın yayımlandığı internet adresi, ilanı veren kişilerin adı ve soyadı, ünvanı, T C kimlik numarası, vergi kimlik numarası, İş yeri, adresi, ilan verenler adına gerçekleştirilen satış tahsilat tutarı bildirimde yer alacak. İlk bildirim Haziran'da yapılacak. Yükümlülüğü yerine getirmeyen ya da hatalı bilgi verenlere ceza kesilecek. Yani internette kaç para gözüküyorsa tapuda da o fiyat gözükecek. Bunu söylüyor. Adam üç milyon diyor, iki buçuk milyona veriyor. iki buçuk milyon mu yoksa ilanda üç olduğu için o mu gözükecek? O da ayrıca bir tartışma konusu olacak tabii ki. Yani bundan sonra internette görmüş olduğunuz gayrimenkul ilanları o fiyattan tapuda değer gösterilecek. Bunu çok iyi anlayalım. Aksi halde yarın büyük cezalarla karşı karşıya gelinebilir efendim.